Değil, hiçbir zaman da öyle olmadı.
Yani en azından abin olduğunu bilseydim daha az şaşırırdım.
Çok özür dilerim. Böyle bir anda çıkıp geleceğini hiç düşünmedim. Sabah hiç haber vermeden pat diye çıkıp geldi. Kendi eviymiş gibi daldı içeri hiçbir şey sormadan. Abim olduğu için her istediğini yapabileceğini düşünüyor.
Tahmin edebiliyorum Aylin. Yani biraz öyle birine benziyor.
Sana bir şey söyledi mi? Kötü bir şey.
Yo. Yani ben zaten beraber olduğumuzu söylemedim. Okuldan arkadaşız dedim.
İyi yapmışsın. Şimdi onun saçmalıklarıyla uğraşmak istemiyorum.
Aylin, sizin aranız hep kötü müydü peki?
Yani evet, öyle diyebiliriz. Annemle babamı kaybettikten sonra çok zor bir süreç geçirdim.
Hatırlıyorum. Anlatmıştın bana.
Ben çok yalnız büyüdüm Serdar. Annemle babam hayattayken de öyleydi. Bir sorunum olduğunda kendim çözerdim. Bir şeye ihtiyacım olduğu zaman kendim hallederdim. Hep böyle oldu. O yüzden bazen içime kapanıyorum. Derdimi çok anlatamıyorum. Seninle ilgisi yok ama. Yanlış anlama, olur mu? Ne diyordum?
Annemle babamı kaybettikten sonra zor bir süreç geçirdim diyorum.
Ha evet. Annemle babamı kaybettikten sonra çok zor bir süreç geçirdim. Herkesten, her şeyden uzaklaştım. İstanbul'dan gittim, arkadaşlarımla görüşmedim. Abim zaten hep sıkıntılı bir tipti. Hep sorun çıkarıyordu başıma.
Ne gibi sorunlar?
Yani işte işi yok, gücü yok, sorumluluğu yok. Aylin gel, Aylin git, Aylin beni kurtar. Her defasında da kurtardım yani. Çok mu kızdın bana, çok mu bozuldun?
Yo. Yani ben sadece her şeyini benimle paylaştığını düşünüyordum. Ona şaşırdım. Ama şimdi sen anlatınca anladım tabii.
Teşekkür ederim. Serdar, bazen bana ulaşamazsan, yani telefonla değil, genel olarak bana ulaşamadığını düşünürsen sakın kişisel algılama bunu, olur mu? Sorun tamamen benimle ilgili, seninle bir ilgisi yok. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Sen bu zamana kadar içimi rahatlıkla açabildiğim, duygularımı rahatlıkla söyleyebildiğim tek insansın. Bunu sakın unutma, olur mu?
O zaman ben de sana bir şey söyleyeceğim. Sen de benim bu hayatta bugüne kadar en derinden sevdiğim ilk ve tek insansın. Ve bu hiçbir zaman değişmeyecek, tamam mı?
Evet, söyle bakalım kulübeyi şimdi bahçenin içine mi bahçenin dışına mı koyuyoruz?
Yani bilmiyorum. Hiç düşünmedim onu.
Neyse önce bir yapalım da sonrasına bakarız.
Aynen öyle.
Baba hiç böyle bir şey yapmayı denedin mi ya da hiç yaptın mı?
Herhalde oğlum. Hayatım bunları yapmayla geçti benim. Mahallenin bütün kedi köpekleri müteahhiti bendim. Sen ne diyorsun?
Yani yapmayı biliyorum diyorsun.
Tabii ki.
Vay. İyi, aslında internetten de bakabiliriz. Yani sonuçta tek tek anlatmıyorlar mı?
Öyle mi?
Hı hı. Yani bizim için daha pratik olur.
Bilmem, bakarız. Ama ben yine de üstün marangozluk yeteneğime çok güveniyorum oğlum.
Ben de güveniyorum baba.
Hadi o zaman.
Ben abimi gönderebilmek için elimden geleni yapacağım. Ama o sırada eskisi kadar görüşemeyebiliriz, haberin olsun.
E biz evleniyoruz diyelim.
Ay yok demeyelim.
Niye ya?
Yok hayatım demeyelim. Ben abimi tanıyorum. Şimdi bir sürü problem çıkaracak bize. Ne derdi bitecek ne tasası. Yani öyle bir noktaya geliriz ki birbirimizden nefret ediyor oluruz.
Allah korusun.
O yüzden çok dikkat etmemiz lazım. Ben onu gönderebilmek için elimden geleni yapacağım. Sana söz veriyorum. Bana güven, olur mu?